Ahora tenés ganas de escuchar a Dylan con
Radyo Sılakeş.
Sılakeş.
Gurbetten Sıla'ya uzanan ses. Siz neredeyseniz biz oradayız. Radyo Sılakeş.
Sılakeş Telsiz'in hazırladığı Tovarnik sınır kapısı yol tarifi. Bajakovo sınır kapısına gelmeden önce hemen Tovarnik sınır kapısına dönülebilir. Burada 21. çıkış Bajakovo kapıdan önceki son çıkıştan ayrılacağız. Tabelaları takip ettiğimiz sürece yolumuzu hiçbir şekilde şaşırmayız. Aynen İluk Lipovaç çıkışını kullanıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Otobandan çıktıktan sonra tekrar İluk istikametine dönüyoruz. Bu istikameti döndükten sonra tabelada görüldüğü gibi Tovarnik yönüne sola dönüyoruz. Tovarnik yönüne döndükten sonra girdiğimiz şehirde kiliseyi göreceksiniz. Kiliseden tekrar sağa Tovarnik yönüne dönüyoruz ve bu ormanlı yoldan devam ediyoruz. İki tane köy geçeceğiz burada. Niyemçi köyüne geldikten sonra tekrar Tovarnik tabelasını takip ediyoruz. Yollar burada sakin gidin. Biraz karışık gibi. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi Sılakeş Telsiz'e de bekliyoruz. Niyemçi köyünü geçtikten sonra 7 kilometre devam. Tekrar Tovarnik istikameti. Gideceğimiz kapı neticede Tovarnik sınır kapısı. 13 kilometre gittikten sonra artık Tovarnik köyüne doğru yaklaşıyoruz. Tovarnik köyünü geçtikten sonra karşınızda artık Tovarnik sınır kapısı. Tovarnik sınır kapısını geçtikten sonra da Şit sınır kapısı Sırbistan tarafına giriş sağlıyoruz ve burada Şit'in içine geçiyoruz. Aynen burada 3 trafik lambası geçip ondan sonra sağa dönüp otobana çıkıyoruz. Sılakeş Telsiz ve Radyo Sılakeş'e sizi bekliyoruz. Gurbetçinin radyosu Radyo Sılakeş ve Sılakeş Telsiz tüm marketlerde. Sadece yazmanız yeterlidir. İndirmeniz, katılmanızı bekliyoruz.